Herkese selamlar. Galaksinin en yavaş büyüyen kanalından açılışı yapıyorum. Evet. Şurada bir dursa inşallah. İzlediğim bir YouTuber var. Ve milyon izleniyor. Böyle açmış videosunu. Dedim ki sen öyle açıyorsan biz ne yapalım? Ölelim o zaman yani. Biz ölelim. Benim videolarım hiç izlenmiyor. Neyse, vardır onda da bir hayır diyoruz. Acelemiz yok. Yavaş yavaş büyürüz. Tam böyle vazgeçecek gibi oluyorum. Güzel bir yorum geliyor. Tekrar baştan alıyorum diyeyim. Seviyorum. Dediğim gibi ya, Van'da yalnızım. Yani gurbette siz bana arkadaş oluyorsunuz. İyi oluyor yani benim için. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kemal önde, ben arkada, onu takip ederek eve gidiyoruz. Bizim arabanın balata sıkıntısı vardı. Dün arabayla işim vardı. Arabaya bindim. Arabaya bindim, bir koku. Balata kokusu. Ve çok yoğun bir şekilde geliyor. Hatta bizim site görevlisi falan da aşağıdaymıştı ben arabayı kullanırken. Yenge dedi, araba çok kötü kokuyor. O söyleyene kadar fark etmemiştim <laughs> dermişim. Fark etmiştim ama çok önemsememiştim. Sonra Kemal aradım, dedim böyle böyle. Araba çok kötü kokuyor. Balatalardan geliyor koku. Haberin olsun. O da hemen işten gelir gelmez götürdü, sanayiye bıraktı. Şimdi de aldık. Aslında bu sorun Ankara'da başladı. Araba kalkarken titreme falan yapıyordu. Ve balatalardan olduğunu söylemişler. Hatta biz kardeşlerimle şeye gitmiştik. Çubuğa pikniğe gitmiştik hatırlarsanız. Oraya giderken otobana çıktık tam. Şimdi Kemal söyledi ya balatalarda problem varmış diye. Otobana çıkana kadar hiçbir problem yok. Otobana çıktık. Arabada inanılmaz yoğun bir balata kokusu. Ablam diyor ki balata kokuyor, balata kokuyor. Şimdi onlar da beni iyice panik yaptırdılar. Bir köprü vardı. Köprünün altına dörtleri yaktım, durdum. İndim, arabayı kokluyorum. Hani gerçekten bizim arabadan mı geliyor acaba diye. Ben de panik oldum biraz. İndim, arabayı kokluyorum. Araba dışarıda herhangi bir koku yok. Meğerse işte o anda yanımızda bir tır geçmişti. Ondan gelmiş koku. Bizden kaynaklanmıyormuştu yani. Bugün cumartesi bu arada. Pikniğe gitmeyi düşünüyoruz. Orhan'a dedim ki oğlum bu sefer sen de gel. Hiç içime sinmedi. Geçen gün gittiğimizde sen yoktun. İçime sinmedi dedim. Boğazımdan geçme dedim yediklerim. Ceylin diyor ki anne yok, gayet de güzel yiyordun. Tabii ki acıktığım için yedim ama içime sinmedi. Ya Ceylin beni hemen sattı.
Ekip tam gidiyoruz bu hafta. Şu anda saatlerimiz 3.30. Eve gideriz, hazırlık falan yaparız. Çıkarız yani 4.30 falan bulur herhalde. Bir saat hazırlık yapsak. Şimdi Kemal önde beni arayıp duruyor. Bir bakalım ne diyor. Evet, kasaba uğrayalım mı diyormuş. Şimdi kasaba uğrayacağız giderken. Debriyaj o kadar güzel olmuş ki yumuşacık. Umarım sesim geliyordur. Cam açıktı biraz. Şimdi klima açık. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Şimdi kasaba geldik. Buradan alışverişimizi yapalım. Sonra görüşelim. Bir ekmek attım. Hepsi geldiler bakın. <laughs> Alın bakalım. Benim amacım ördekler var, onları atmakta ama martıların hepsi toplandı buraya. Patlıcanlarımız pişti. Şimdi salata yapacağız. Arabada gelirken Ceylin'e arı soktu. Arabanın içine nasıl girdiyse arı girmiş. Birden Ceylin üzerinden bir şey atmaya çalışıyor. Ben ilk etapta böcek falan zannettim. Orhan da o şeyle, panikle attı. Yere yuvarlandı arı. Yaşıyor hala. Arabada öyle bir şey yaşadık. Acıyor mu şu anda hala? Acı biraz sonra geçer annem. O kadar şey değildir. Küçükken hepimiz arı soktu yani sonuçta. Ben küçükken arının üzerine basmıştım. Şimdi şu kabımızı alalım. Bunları kaldırsana. Hayır canım, öldürdük ya.
Yaşıyor dedim.
İşte son anda öldürdüm ben onu. Tekrar seni ayağından sokmasın diye buldum, öldürdüm. Bugün burada çok sinek var. Geçen gün geldiğimizde bu kadar yoktu. Bugün bayağı var. Benim bir çöp poşetim vardı. <laughs> Kemal mangalı yaktı, kömürleri falan. Eldiven de kullandı halbuki. Elini yıkamak için gölün kenarına indi kayalıklardan. Tam iyi indi, kazasız belasız dedik. Elini yıkayacakken suya düştü. <laughs> Yan tarafı tamamen yosun oldu. Pantolonu falan. Eşofmanı. Eşofman. Burada yakında sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama düğün salonu varmış. Bayağı Kürtçe şarkılar söylüyorlar. Ne oldu?
Çok sıcak lan şu anda.
Leyloş gel şu suyu dök de bir suratını yıkayayım ya.
Evet, salatam hazır. Nasıl görünüyor? Vallahi tadı harika olmuş gerçekten. Görünüşü de bir o kadar güzel. Tuzumuzu unutmuştum biliyorsunuz. Piknikçi komşumuzdan tuz aldık. O da burada. Şöyle peçeteye boşalttık biraz. Ben şimdi bir ellerimi yıkayayım. Tavuklarımız da olmak üzere. Biz mangalda tavukçuyuz. Tavuk seviyoruz. Bana zaten bu salata olsun yeter. Gerçekten. Şu arkamız hemen askeriye. Bu piknik yaptığımız yere çok yakın. Böyle lavabo ihtiyacımız falan orada karşılıyoruz. Normalde bu saatte, yani güneş battıktan sonra burada hırkayla zor oturursunuz gerçekten. Hani çok esiyor ve soğuk oluyor, serin oluyor gölün kenarı. Merkez sıcak ama burası serin oluyor. Daha önceki videolarımda da sürekli söylemişimdir. Ama bugün artık ne kadar sıcaksa hiçbir şekilde üşüme falan yok, rüzgar yok. Hava o kadar sıcak ki bakın hala üzerime hiçbir şey almadım. Biz hala buradayız. Hava da güzel. Geçen hafta biraz kısa oturduk. Serin, üzerimize bir şey aldığımız halde üşüdük ama bu hafta çok güzel. Geç saate kadar buradayız. Pazar günden günaydınlar. Şöyle güzel bir pazar kahvaltısı hazırlayalım.
Got a lot to say, 'cause I back it up. So appreciate I could back it up. Heading on the way, don't you know I'm up? So up, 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 so up, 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 up. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Boom, bop, body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, on top. Boy, I take it, like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, body, You create the world, you know my am. Make her the pearls, make her the man. I am of the greatest, the great I am. The lion and the lamb, lion and lamb. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Boom, bop, Body, your body like a bass drum. Gon' give it to you, baby, don't stop. A body, your body like a drum. Body, on top. Boy, take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. A body, your
Pazar kahvaltımız hazır. Sadece çaylarımızı dolduracağız şimdi. Aliş de burada. Bize afiyet olsun. Daha sonra görüşelim.
My guys know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike. Now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die.
Kızartma yapılır da ocak temizlenmez mi?
Now I gotta roll with ride or die.
Olmazsa olmaz. Mutfağı toparladım. Sadece ocak kaldı. Burayı da bir silelim.
Ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike. Now I gotta ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike. Now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike. Now I gotta roll with
Bezimin ipleri bu ocağın çakmaklarına takıla takıla bakın hep ipleri çıkıyor ama bu bezim gerçekten çok iyi.
ride or die, ride or
Diğer sarı bez leke bırakıyor.
die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike. Now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike. Now I gotta
Biz akşam yemeğimizi de yedik. Valla bugün akşama da yoğurtlu makarna yaptım. Salata, kavun, karpuz. Bugün de böyle oldu. Böyle basit bir şey yaptık hemen. Akşam ezanı okundu. Bu saate kaldı yemeğimiz. Biraz dışarı çıktık geldik.
Televizyon ne oldu anne?
Hı?
Televizyon ne oldu?
Hı.
Açılmıyor. Kırmızı ışık yanıp yanıp sönüyor böyle.
Allah Allah. Aa, arada öyle yapıyor.
Aha yeni televizyon.
Evet, şimdi televizyon açılmıyormuş.
Dün akşam renkleri attım piknikten gelir gelmez. Ya iyi, hoş piknik de çok çamaşır çıkıyor. Onları gece astım hemen. Sabah da beyazları attım. Yatak odası tam bir çamaşırhane oldu yani. Şu anda o kadar çok ütüm var ki size anlatamam. Yemekten sonra şöyle bir dışarı çıktık geldik. Akşam ezanına yakın yemeğimizi yedik. Şu an saat 9.30. Geleli bir 5-10 dakika falan oluyor. Televizyon çalışmıyor. <laughs> Nedir bu başımıza gelenler? Vallahi billahi yani ağzımızdan çıkan her şey bu aralar dilek niteliğinde oldu herhalde. Buzdolabının taksiti bitsin dedik. Buzdolabı aldık ya, değiştirdik ya. Onun taksiti bitsin, televizyonla yatağı da değiştirelim dedik. Hay demez olaydık. <laughs> Şu anda da televizyonumuz çalışmıyor. Hatta biz bunu söyledik. Geçen hafta nevresimleri değiştirdim. Yatağı süpürüyordum. Bir baktım Kemal'in yattığı yer çökmüş. Dedim ki Kemal yatak çökmüş. Neyse onun acelesi yok dedik. Hadi idare eder. Bugün de televizyon akşam üzeri böyle çalışırken, kanal değiştirirken falan bir ara gitti geldi görüntüsü. Sonra akşam yemeği için işte burayı kapattık, mutfağa geçtik. Elimize tekrar açmışlar televizyonu, çalışmıyor şu anda. Böyle öne doğru çekmişler. Bakın şu ışık sürekli yanıp yanıp sönüyor. İnternetten baktık televizyonun arka tarafına fön makinesiyle ısı üfletin demişler. Yani biz fön makinesini çalıştırdık, arkaya falan verdik ama yok, hiçbir faydası olmadı. Hatta biz şimdi dışarı çıkarken fişini çektik geldik. Belki bir değişiklik olur diye. Hani derler ya bir açın kapatın. O da işe yaramadı. Yarın bir usta gelip bakacak bakalım. Ben de şimdi televizyonun helvasını kavuracağım. Helva yapacağım. Çay koydum. Canım helva istedi. Bir irmik helvası yapalım. Sonra yiyelim. Sonra benimki kaldı. Eridi böyle bakın. Çocuklarınkini dağıtayım falan dedim. Kemal'inkini, çocuklarınkini. Benimki eridi. Saat 11 oldu. Ben hala çay içiyorum. Bir ton ütü var beni bekliyor. Ama hiç umurumda mı? Değil. Keyif yapıyorum ben. Daha önce sizinle yapmıştık unlu irmik helvası. Ondan yaptık. Biz çok seviyoruz onu. Çok da güzel olmuştu. Yedik ve hala da çay içiyoruz. Çayı geç saatte içtiğimizden mi yatarken bazen kahve de içiyorum. Ondan mı? Aslında çok etkilemezdi beni ama yatağa girdiğim zaman dön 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 bayağı uyumakta zorlanıyorum. Burada da sabah ezanı çok erken okunuyor. 3.30'da sabah ezanı okunuyor. Neredeyse ezanı falan duyuyorum biliyor musunuz? Yani öyle uyur uyanık halde böyle ara ara uyuyorum, uyanıyorum, ezanı duyuyorum falan. Burada bir de değişik bir şekilde ezandan önce Böyle Kur'an-ı Kerim'e benzer bir şey okuyorlar. Onun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Bir de onu da duyunca insan bayağı bir etkileniyor. Bünye artık ona alıştı. Ya da çayı kahveyi geç saate kadar içiyoruz. Muhtemelen o da etkiliyor artık. Son zamanlarda her şey üst üste geldi. İşte buzdolabı biliyorsunuz. Arkasından araba çıktı. Dün arabaya bir sürü masraf yaptık. Ardından bir de televizyon çıkınca biraz etkiledi. Bir de biliyorsunuz izinden döndük. İzinden yeni geldik. Gelince de böyle hepsi üst üste geliyor. Bakalım inşallah yarın tamirci bir gelsin. İnşallah yapabileceği bir şeydir de öyle çok fazla masrafa girmeden halledebiliriz. Çayım da bitti. Ben artık kaçayım. Beni bir ton ütü bekliyor. Allah'tan ütüm iyi çıktı. Ütümü de burada aldım biliyorsunuz Van'da. Burada herhalde değiştirmediğimiz eşya kalmayacak. Hem sıcak olup hem de ütü çok olunca bayağı işte zorluyor. Ben yavaştan kaçayım, ütümü yapayım. Umarım sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Yine 2 günlük bir video oldu. Bundan sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.